Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar. Şimdi terste kaldığımız hisselerden biri olan Uzertaş Boya'dan bir başlayalım. Tabi bunların hiçbir alın satın tutun tavsiyesi değil. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman öncelikle bizim daha önceki videolarda da bahsettiğim bizim 203 lira 30 kuruşta bir destek seviyemiz vardı. Şimdi bu destek seviyesi arkadaşlar ne yaptı? Burada bir kırıldı. Buradan tekrar üstüne çıkar gibi yaptı. Tekrar kırıldı. Artık burası gitti gümbürtüye. Şimdi bizim daha önceki videolarda zaten Uzer Boya ile ilgili hissesi analizi yaptığımız zaman bakın 180 lira 20 kuruş desteğini bahsetmiştik. 180 lira 20 kuruştan buradan bir alıcı geldi. Şimdi mum analizi yaparsak arkadaşlar biz neyi göreceğiz? Finansallarını incelemiyorum bu arada bu hissenin. Gerçekten felaket ötesi finansallara sahip bir hisseden bahsediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman neyi görüyoruz biz? Buradan bir satış gelmiş tekrar aşağı kadar bu alt seviyelerden bir alıcı gelmiş değil mi? 184 lira 70 kuruş seviyesine kadar. Ondan sonra ertesi gün tekrardan satıcılar varmış, tekrar alıcılar gelmiş. Yani artık ne diyor? Buralardan diyor ben diyor alıcılar gelmeye başladı bana diyor. Artık diyor buralardan diyor alıcıları uygun görüyor demek ki bu hisseleri diyor. Şimdi baktığımız zaman ufaktan bir daralma görüyor muyuz Bollinger üst bandında? Evet görüyoruz. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? 203 lira 30 kuruş ardından da bizim 220 lirada 219 lira 80 kuruşta Bollinger orta bandımız var. Bu da destek olarak çalışabilecek. Bir de bakın burada bir seviye daha öngörebilir miyiz? Hemen bir bakalım. Yani aslında bu seviyeyi çok değerlendirmek istemiyorum. Çünkü birazcık karambol bir seviye. Yani şurası yine bir nebze daha güzel. 220 lira 40 kuruş. Yani buralara kadar ani bir çıkış tepki hareketi gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Hani Bollinger üst bandına da atabilir böyle bir günlük iki günlük fitilli mumlarla. Ama bunlara ne yapmamız gerekiyor? Temkinli davranmamız gerekiyor. Buralardan arkadaşlar maliyetlenme yapılabilir mi? Ya aslında maliyetlenme yapılabilir. Ayrıyetten arkadaşlar ama ufak miktarlarda bu hissede yüklü kalınmaz. Çünkü finansalları gerçekten çok kötü. Yine bir kıyamadım sizlere, bir yapayım arkadaşlar. Uzertaş Boya. Şimdi biz neye göre bakıyorduk? Satışlarına bakıyorduk. Net dönem karına bakıyorduk. Öz kaynaklarına bakıyoruz. 50 milyon liralık bir öz kaynakları var. 17 milyon liralık bir net dönem karı var. Şu anki öz kaynaklarını arkadaşlar net dönem karı 3 yılda karşılıyor mu? Aslında 3 de değil. 1 yılı 34 milyon desek arkadaşlar 1,5 yılda şey yapıyor, karşılıyor. Şimdi şirket bilgilerine geldiğimiz zaman 8 milyonluk ödenmiş sermaye var. Öz kaynakların oranı gerçekten güzel.
7 kat gibi bir rakama denk geliyor. Net dönem karını böldüğümüz zamansa yani 8 milyona neyi görüyoruz arkadaşlar? 17 milyondan 8 milyonu 17 bölü 8 yaptığınız zaman 2 yıllandırılmıştı 4 diyelim. 4 gördüğümüz zaman 184 lirayı hisse başı karı 4 bulduk ya. 184'ü böldüğümüz zaman arkadaşlar yani hiçbir şey olmasa bile 30, 35, 40, hatta 40'ı da boş ver ya, 45 mi oluyor? Tabii 45 FK'ya denk geliyor. Yani bu da ne demektir? Yıllandırılmış bazda bakıyoruz çünkü. Ayrıyetten 45 FK yüksek arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimiz zaman zaten böyle bir finansal tablonun analizini de yapamazsınız doğru düzgün yani. Rakip analizi kısmına geldiğiniz zamansa zaten burada piyasa değerine şimdi bir bakacağız. Uzertaş Boya'nın hemen bir bakalım arkadaşlar. Bir de bakabileydik. <laughs> Şimdi şuradan aynen yanlış yaptık. Şeyini bozduk. Şimdi Uzer Boya'nın 1.4 milyarlık bir piyasa değeri var. Arkadaşlar bakın 12 milyonluk bir satışları var. 1.4 milyar nerede? 12 milyon nerede? 1.4 milyara rağmen öz kaynakları 50 milyon. O nerede? Bu nerede? 17 milyon net dönem karı var. Yani finansallar o kadar abartı ki, hisse o kadar abartı ki bu hissede buralarda tutunduğuna çok şükür demeli. Yatırımcı Allah kurtarsın diyorum. Hani uzun vadede tamamen spekülatif bir kağıt. Hani bir beklenti oluşturabilecek bir kağıt değil. Zaten hareketleri görüyorsunuz. Yani Mart ayından bakın Kasım ayına kadar şurada bir yatay hareket, ondan sonra yine bir yükseliş. Şimdi yine bir yatay hareket, yine bir yükseliş daha gelirse yani çok büyük sıkıntılar da olabilir arkadaşlar. O yüzden bu hisselerde biz ne yapıyoruz? Çok fazla bulaşmıyoruz. Şurada ayrıyetten daha önce söylediğim sizlere bakın daha öncesinde analizini burada yaptık biz ya. Bu hissenin Uzer Boya'nın burada yaptık. Ben ne dedim? Arkadaşlar lütfen videoları izlerseniz bakın, hatta buraya da koyayım, kaçıncı? 5. dakikaya koyuyorum. 5. dakikada arkadaşlar, 5. dakikada sağ üst tarafta koyacağım. Burada artık mumlardan dedim ki şuradaki gap boşluğunu almak isteyebilir. Yani 257 lira seviyesi, onun üstünde de 260, 271.25 seviyesi dedim. Hisse buraya geldi mi? Geldi. Yani burada çıktın çıktın. Buraya gelip millete maldan çıkartın dediğim zaman bana laf ediyorsunuz. Ondan sonra hisse buralara kadar çakılıyor. Şimdi o zaman da bir şey demeyin yani lütfen. Bakın buraları biz söyledik. Buralardan maliyet düşürülür ufak ufak. 203 lira 30 kuruş güzel çalışıyor dedik. Buralara gelirse yine maliyet düşürülür. Ufak ufak buralardan alımlar yapılabilir dedik. Yani şimdi burada neyi bekliyoruz? <clears throat> 235 desteğin direncini de söyledik arkadaşlar. Yani bu aralık gerçekten kıymetliydi. Şurayı yakalayabilen yakaladı arkadaşlar. Ama yakalayamayana geçmiş olsun. Şimdi tekrardan dener mi? Birazcık düşük bir ihtimal. Bir uzun bir süre yatayda kalmasını yine bekliyorum. Aslında buradan artık alıcılar geldi gibi gözüküyor ama nereye kadar götürecek? 203 lira 30 kuruş mu? Veya onun üst seviyesinde bakın 206 lira seviyesine kadar mı gider? İnanın bilmiyorum. Daha üst seviyede de dediğim gibi zaten 220 lira Bollinger orta bandının seviyesi var. Yani buralara kadar mı gider? Ne olur bilmiyorum ama buralardan bir destek aldı. Kesin buralardan bir alıcı geldi. Tekrar hissede satış koymazlarsa bir sıkıntı yok. Ufaktan bir toparlanma süreci, yatay süreç gelecek gibi gözüküyor. Peki bir diğer hissemiz Marshall. 5. dakikaya da şey koyayım da unutmayalım. Şimdi Marshall'daki durum nasıl arkadaşlar? Bu hissede aşırı bir rağbet görüyor muyuz? Evet görüyoruz. Şimdi burada gördüğümüz ne bizim? Hemen bir bakalım. Bollinger orta bandından bir destek gelmiş. Bir daha destek gelmiş arkadaşlar. Ancak hisse bize şunu göstermiyor. Hani Bollinger bandı diyor ki ben diyor bir iki gün daha diyor oyalanacağım diyor. Bir daralmaya gideceğim sanki diyor. Ondan sonra yön belirleyeceğim diyor. Tamam güzel, çünkü niye? Bakın arkadaşlar şimdi burası üst taraf hafiften kulağını büktüğü zaman alt tarafta artık sıkışmaya doğru gittiği zaman oluşan hareketi görüyorsunuz değil mi? Bakın bir sıkışma, bir yatay bantı görüyoruz. Ondan sonra devamında Bollinger bandının sıkışması, sonrasında yön tayini. Şimdi burada da aynı şey var. Burada da Bollinger bandı arkadaşlar üst taraf aşağı eğiliyor, aşağısı yukarı kalkmış. Biraz daha aşağı yönlü, biraz daha bakın aşağı yönlü. Yani yaklaşık 1900 liralar seviyelerine kadar, hatta 1700-1600 seviyelerine kadar bir çekilmeler bekleyebiliriz. Ondan sonrasında yine bir böyle bir daralma süreci. Bu daralmadan sonra yön tayini Bollinger orta bandının üstünde kalırsa yukarı yönlü hareket, aşağı altında kalırsa aşağı yönlü bir hareket beklemeyi umut ediyoruz arkadaşlar. Bakın mesela uzunca bir süre burada da bir sıkışma gördük. Buradaki sıkışmanın sonucunda da bakın burada da yine bir sıkışma görüyoruz daha öncesinde hissenin. Normalde üstel yönlü bir hareketi burada bekleriz. Ancak buraya geliyor, buradan tekrardan aşağı sarıyor ve Bollinger bandının altına iniyor. Burada bizi stop ediyor arkadaşlar. Bakın gerçekten hissemiz burada Bollinger bandı burada stop ediyor. Teknik analizle baktığımız zaman zaten şurada bakın 468 lirasındaki destek var. Burada çift mum kapanış geliyor. Burada yine stop ediyor. Yani bunlar biraz daha spekülasyona açık hisseler, gerçekten spekülasyona açık hisseler. Bir de volatil hisseler arkadaşlar. Yani biraz daha temkinli olmakta fayda var. Bir terste yakalanırsanız çıkma da kolay kolay çıkamazsınız. Şimdi Marshall'ın Bir şeyine, finansallarına bakalım. Şimdi finansallarda 334 milyonluk öz kaynak görüyoruz. Öz kaynak azalması olan bir şirkete yatırım yapılmaz. Zaten yapmam yani. Benim şahsi görüşüm. Net borç kısmında alacaklı, dönem varlıklarda azalma var. Duran varlıklarda ufak bir artış var. Neyi görüyoruz arkadaşlar? Burada dönem ve duran aktiflerin toplamı 2 milyar. Borçları çıktığımız zaman 1,5 milyar. Hadi 1,5 milyar diyelim. Öz kaynakları 334 milyon. Rakip analizi kısmına geldiğimiz zaman bakın Marshall'ın 1,5 milyarlık şeyine karşılık, yani maksimum 23 milyarlık piyasa değeri var. Abi ne yaptın? Geri kalan 22 milyar nerede? Peki ne kadar sürede çıkar? Şimdi satışlara baktığımız zaman 2 milyar 10 senede çıkıyor arkadaşlar. Biz daha önceki videolarımızda ne söyledik? Satışları şu anki piyasa değerinin 10 katı olsun ki Warren Buffett mesela bu şekilde diyor dedik. Burada tam tersi var. Satışları piyasa değerinin onda biri değerinde. Tamam, yıllandırılmış bazda da baksan yine düşük. Esas faaliyet karı rezillik zaten arkadaşlar. Bakın rezillik derken yani şu şekilde bu rakamlara göre bu esas faaliyet karı gerçekten çok düşük. Yani 15'te biri çok kötü. Zaten net dönem karı da zarar açıklayan bir şirket. Yani finansalları da güzel değil. O yüzden biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu şirketlerde gerçekten temkinli olmakta fayda görüyoruz. Bir çanak çömlek modeli de çok oluşmuş gibi gözükmüyor. Aynı şekilde maksimum çıkacağı nokta 3800, daha doğrusu şurası desek daha güzel olacak. 4075-4100 bandı diyebiliriz maksimum, ama düşerse de geçmiş olsun deriz. Bakın 780 liralara kadar düşebilir. Bu da ne kadarlık bir düşüşe denk geliyor? Hemen bir bakalım arkadaşlar. %64'lük bir değer kaybına denk geliyor. O yüzden bu hisselerden biraz daha uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bilinçli bir yatırımcı olmanızı, finansal bilançoları okuyabilmenizi ve ne yapmanızı bilin bakalım. Sepet oluşturmanızı, portföy oluşturmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabii ki de yani finansal okuryazarlık tavsiye ediyorum yani. Kötü bir şey söylediğimiz yok. Kendinize iyi bakın diyorum. Dediğim gibi SPEK hisselerden uzak durun. Bol kazançlar herkese.